Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Minecraft çekiyorum. Evet arkadaşlar. Artık arkadaşlar Minecraft'ta çekmeye başlayacağım. Çünkü çok izleniyormuş. Ben de bunu duyar duymaz tabii ben de çekeyim. Benimki de izlensin. Benim videolarım da sevilsin dedim. Şu an çekiyorum yani. Görüyorsunuz ki pompake. Arkadaşlar e, bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bari ekmek parası çıkartalım. Zaten ekmek parası da çıkmıyor da neyse. İşte çekiyoruz. Gel seninle takas yapalım. Ne istiyorsun? Hı? Yok kardeşim. İstemez. Çok pahalı ya. Sen ne vereceksin? Takas. Yok bende bir tane varmış. Yürü git lan. Arkadaşlar çok pahalı. Oo! Oo! Yok! Arkadaşlar Minecraft'ta bir milyonda bir denk gelen yarık buldum. Oha! Hem de köyün yanında. Oha! Bir şey deneyeceğim. Orada ya aga be. Arkadaşlar zaten köyün dibinde doğdum. Koordinat mordinat kullanmadan. Köy zaten şu tarafta da. Neyse ben arkadaşlar oraları videodan önce lootladım. Ee, o yarığı da kesinlikle ben yapmadım zaten. Ee, ondan sonra neyse gezelim. Belki çölde bir daha şey buluruz. Hmm. Neydi ya onun ismi? Köy buluruz belki. Şöyle gezelim. Arkadaşlar şekerin bir işe yaradığı yok bence. Bir pastada kullanılıyor. Düştük. Neyse. Aa direkt bakar. Dürbünüm de var ama hiç kullanmıyorum. Neyse artık. Neyse dur şunu da alalım. Bu taş kazmayla, ay tahta kazmayla alacağım. Bunun da canı bitsin zaten. Ee, arkadaşlar bu arada e, neden Minecraft çekiyorsun diyorsanız gerçekten çok güzel bir oyun. Ben de seviyorum. Siz seviyor musunuz ki? Bilmiyorum. Siz daha doğrusu ne derseniz onu çektiğim için bir şey değişmeyecek yani. Ben bunu sevmiyorum, bunu çekme derseniz tamamdır. Okey. Canınız sağ olsun. Şöyle çıkalım.
Arkadaşlar ee, şey her gün video atabilirim. Atmaya da bilirim. Ama her gün e, iki video atabilirim. Bir video ya da iki video atabilirim. Like atın. Arkadaşlar bu arada e, başka arkadaşlarımla da video çekmemi istiyorsanız sadece like atabilirsiniz. Yeter zaten. Gerçekten daha yeni ki yarık bir milyonda bir denk geliyor. Bakın isterseniz köyün e, yanında yarık kaç ihtimal kaç oranla geliyor diye. Öldürelim. Kurbanımız da hayırlı olsun arkadaşlar. Oo, yine köy buldum. Oha, bugün şans bende bayağı bir var. Terk edilmemiş bir de. Şanslıyım lan. Şans ki. Bayağı da büyük herhalde. Oy. Bayağı büyük. Kırmızı. Arkadaşlar e, siz hangi takımlısınız? Ben Galatasaraylıyım. Arkadaşlar bu arada takım kavgası yapmayacağım ben. Ne derseniz deyin, ben takım kavgası yapmıyorum. Arkadaşlar çünkü e, siz onu severseniz onu seversiniz. Değiştiremem ben. Onu seveceksiniz illa diyemem. O sizin hakkınız. Onu seçeceksiniz. Ben Galatasaraylıyım ama takım kavgası yapmayacağım.
Arkadaşlar modlu Survivor çekeyim mi ya da modsuz fark etmez.
Cam.
Aynen, hangisini seçerseniz.
Tamam, şöyle bir çıkalım. Burada da bir şey yok. Kitap var, kitaplığa da ihtiyacımız yok zaten. Kitaplığa ihtiyacımız yok zaten. Aa, nedir lo? Ha, burada sandık vardı. Her zaman burada sandık oluyordu. Bu evin üstünde ya da altında kesin oluyor. Bakın. O zümrüt. Dört tane zümrütün oldu. Dur şu demir botu falan takayım.
Bot diyorum ya. İşte. Ama bizde yok. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Gezelim. Köyü biraz tanıyalım. Demirci yok herhalde. Aynen. Demirci yok. Pek de büyük değilmiş aslında ya. Arkadaşlar siz bir YouTuber olsaydınız en fazla neyi çekerdiniz? Roblox mu? Minecraft mı? Neyi çekerdiniz? Yorumlara yazın. Çünkü merak ediyorum. Şimdi ben böyle çekiyorum da izleyicilerim belki hoşuna gitmiyor diye. Biraz gidelim bir şey diyor. Yokmuş, gidelim artık.
Demirci de yokmuş ya. Bu nasıl bir köy? Sinirlendim ya. Neyse hadi devam. Sesim çok kalın çıkmış be.
Niye ben baltayla yaptım? Kırılmamış mı? Hayır. Neyse. Kırıyoruz.
Brawl Stars falan da çekeceğim ya.
Kırdım.
Brawl Stars'tan çek. Neyse arkadaşlar. Bayağı bir konuşmuşum herhalde.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.